UEFA Disiplin Kurulu, Galatasaray'ın sahasında Union Saint-Gilloise ile oynadığı maçla ilgili olarak ceza verdi. İşte detaylar. Skorer, UEFA Disiplin Kurulu tarafından Galatasaray'a, Şampiyonlar Ligi'ndeki müsabakalardan dolayı çeşitli cezalar verildi. 25 Kasım'da İstanbul'da Sarı Kırmızılıların Union Saint-Gilloise ile olan maçında sportmenliğe aykırı davranıştan dolayı Futbol A Takımı İdari Direktörü Uğur Yıldız, UEFA müsabakalarından bir maç men edildi. Aynı karşılaşmada takımın uygunsuz davranışı gerekçesiyle 18.000 euro, temel davranış kurallarını ihlal etmekten 10.000 euro olmak üzere kulübe para cezaları kesildi. Cimbom'un 5 Kasım'da deplasmanda Ajax ile karşılaştığı maçta taraftarının meşale yakmasından dolayı ise 5250 euro cezaya hükmedildi. Kulübe kesilen toplam para cezası 33.250 euro oldu.